Atlar start hakem emrinde. Start verildi ve Başbakanlık Kupası koşusu başladı. Toplu bir çıkıştan sonra üç numaralı Inspector iç kulvarda liderliği alıp farkı bir buçuk boya kadar çıkartırken iç kulvarda bir numaralı Big Trouble onu takip ediyor. iki buçuk boy kadar geride. Üçüncülükte bariyer dibinde altı numaralı Salvatore izliyorum, onun hemen dışına. beş numaralı Out of Control geldi dördüncülüğe. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde on dört numaralı Invincible Sun. iki buçuk boy geride dokuz numaralı Oğlum Emre, hemen dışında sekiz numaralı Led Zeppelin. iki buçuk boy kadar geride on numaralı Pan River. Daha sonra orta kulvarda dört numaralı Kurtuniadis. İçinde on üç numaralı Nihalim, iki boy kadar geride on iki numaralı Ateşin Kızı sağrısında iki numaralı Bors ve daha sonra on bir numaralı Anloç sırasıyla bin dört yüz metre start yeri geçiliyor. üç numaralı Inspector iki buçuk boyluk farkla önde kaçıyor. İç kulvarda bir numaralı Big Trouble onu takip ederken bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda üçüncülükte beş numaralı Out of Control. Daha sonra sekiz numaralı Led Zeppelin, içinde beşincilikte altı numaralı Salvatore, bir buçuk boy kadar geride on dört numaralı Invincible Sun, onun bir boy gerisinde orta kulvarda dokuz numaralı Oğlum Emre, daha sonra iç kulvarda dört numaralı Kurtiniadis, dışında on numaralı Pan River, bir buçuk boy geride Ateşin Kızı, içinde on üç numaralı Nihalim, daha sonra iki numaralı Bors ve dışında on bir numaralı Anloç sırasıyla son sekiz yüz metreye yaklaşılıyor. üç numaralı Inspector farkı üç buçuk boya kadar çıkardı. bir numaralı Big Trouble yine ikincilikte iki buçuk boy geride orta kulvarda beş numaralı Out of Control, daha sonra Salvatore, dışında sekiz numaralı Led Zeppelin, bir buçuk boy geride iç kulvarda on dört numaralı Invincible Sun, onun dışında dokuz numaralı Oğlum Emre, daha sonra Pan River, orta kulvarda Ateşin Kızı ve içinde dört numaralı Kurtiniadis sırasıyla son virajı üç numaralı Inspector önde döndü. Fark iki buçuk boy kadar. Orta kulvarda bir numaralı Big Trouble, sekiz numaralı Led Zeppelin, Salvatore, içeriden on dört numaralı Invincible Sun atak yapıyorlar. Son üç yüz metre iki buçuk boy kadar. üç numaralı Inspector önde geçti. İçeriden on dört numaralı Invincible Sun, orta kulvarda Salvatore, dört numaralı Kurtiniadis, dışarıdan Pan River geliyor. Orta kulvarda üç numaralı Inspector önde, dış kulvardan Salvatore, içeriden dört numaralı Kurtiniadis, dışarıdan Pan River geliyor orta kulvarda. üç numaralı Inspector'ın içeriden Kurtiniadis geliyor. üç numaralı Inspector Başbakanlık Kupası koşusunu kazanıyor. dört numaralı Kurtiniadis ikinci oldu. on numaralı Pan River, altı numaralı Salvatore ve on dört numaralı Invincible Sun arasındaki üçüncülüğü varış hakemleri belirleyecek. Başbakanlık Kupası koşusunu üç numaralı Inspector Gökhan Kocakaya ile kazandı.